Vallahi böyleyken böyle oldu Yadigar. Sivaslı çocuk Fadiye ben sana aşığım demiş.
He, sen ne dedin peki?
Kız ne diyeceğim? Sen beni bilin. Benim aşka saygım sonsuz. Ben kızlarımın her zaman hem anası oldum hem arkadaşı. Her birini özgür kişilikli yetiştirdim Allah'ıma. Çok şükürler olsun. Yalnız ben kıza dedim ki Yadigar, kızım dedim her şey dedim usulüne dedim uygun olsun dedim yani. Çünkü bilin benim bu son zamanlarda erkek milletine fazla güvencem kalmadı.
He, biliyorum. Çok iyi biliyorum. Ondan öyle her mektuba, her gelen telefona kafanı ha böyle edip gözlerini kapkara edip koşa koşa gittin değil mi?
Kız sen benimle kızları niye karıştırıyorsun Yadigar? O başka bu başka ya. Fadik daha okuyor anam. Yani ben seni nasıl düşüneyim bilmeyeyim ama bence her karı kendi ayağının üzerine dikilmeli Yadigar. Ya.
He, onu doğru düşündüm. Ben de öyle düşünüyorum.
He, Yadigar.
He.
Kız dünyanın bin türlü hali var ya. Yarın öbür gün ne olacağı belli mi olur anam? Kız gitsin okulunu okusun, koluna güzelce bileziğini taksın. Ondan sonra ona koca mı yok? Oho kendi seçer, kendi beğenir.
Doğru dedin onu.
Ya hem bu çocuğu da bir araştırmak lazım Yadigar. Ben bilmeyeyim ki bu çocuk kim. Bir Sivaslı olduğunu bileyim. İn midir, cin midir, hırlı mıdır, hırhız mıdır, varlıklı mıdır, varlıksız mıdır öyle değil mi Yadigar?
Şimdi Ayfer, Fatih'in arkadaşı olduğuna göre iyi biridir. Bu bir kere kesin.
Ee, sağ olasın.
Ba arkadaşını de sakin olduğunu deyim demişler değil mi?
He, tabii tabii.
Yalnız tabii varlık konusunda acık şüphelerim yok değil. Şimdi bizim damat, ayıptır söylemesi, varlık konusunda biraz önde. Yani yatı olsun, katı olsun.
Neyse canım onun o kadar da önemi yok yani Yadigar. Yani önemli olan insan olsun öyle değil mi? Bunlar daha gençler. Çalışırlar, kazanırlar. Kız hem Fadik bu sene okulunu bitirecek. Yaza biz güzel bunların düğününü de yaparık Yadigar. Güzel şöyle bir kır düğünü yaparık böyle davullu, zurnalı, yemeli, içmeli. Kız Yadigar bak aklıma ne geldi benim biliyor musun? Bu bizim sokaktaki boş ev yok muydu? Bildin mi?
Bildim ikinci kattakini diyorsun.
Ha ben diyeyim o kadından bir konuşam. Evi yazacak kimseye vermesin. Güzelce oraya da yerleştirdik. Kız gözümün önünde olsun, uzaklara gitmesin. Kimsesi yok garibimin benden başka.
Uy Ayfer delirtirsin adamı. Düğünü ettin.
He.
Eve tuttun. De bana kaç çocuk yapsınlar.
Ha çocuk istemiyor. Kız biraz gezsinler, dolansınlar, tadını çıkarsınlar evliliklerinin. İki sene sonra iki çocuk iyi.
Uy Ayfer pes. Vallahi pes.
Yadigar abla.
Uy Cevat, Kamil. Gelin çay dökeyim size.
Aa yo yo hiç zahmet etme. Biz teknede içtik. Ya Şevket Reis bu teknedeki battaniyeleri, çarşafları falan göndertti de ne edelim?
Yukarı çıkaralım mı onları?
Yok yok yok. Koyun öyle kapının önüne o yana. Orhan'a taşıtırım ben onları. Haydi.
Siz çaya hazırlık ediyiz tabii.
He.
E, edin anam edin, ne edecek?
Allah nasip ederse inşallah.
İnşallah inşallah amin. Edin gidin paranızı pulunuzu kazanın güzelce.
Şey Ayfer abla, ben gitmiyorum çaya. Buradayım yani hani ne bileyim böyle bir şeye ihtiyacın olursa falan beni gönül rahatlığıyla arayabilirsin. Her türlü erkek işi yani. Yani böyle bahçe çapalamak olur, boya, badana, musluk tamiri. Yadigar ablam da iyi bilir. Her iş gelir benim elimden yani her iş.
Ey haydi dikilmeyin o yana. Koyun onları kapının önüne haydi. Haydi.
Aklımda aklımda. Haydi.
Kılçık.
Böyleyken böyle işte.
Oy. Oy. Un kurabiyesi ettim bak. Ha.
Kız Yadigar.
Ha.
Ne diyeyim biliyor musun?
Ne?
Acaba diyeyim ben de mi sizle gelsem?
Oy nereye?
Çaya diyeyim kız. Yadigar kız. Ben kendimi bildim bileli bu mahalleden hiç çıkamadım bileyim. Öyle tıkıldım kaldım. Yeni bir yer göreyim diyeyim. Benim de biraz görgüm artar ha.
Ula Ayfer, biz gidiyoruz ha oraya çalışmaya. Senin derdin ne Allah aşkına?
Kız helbet ben de size yardım edeceğim orada ya. Öyle sizi gözleyecek değilim ya. Da Yadigar, kız Şevket Reis ne der ki?
Ula bir şey demez herhalde, sorarık. Sonuçta bir sürü insan lazım yani.
Ee, ben. Kız, aa geliyor. Hadi şimdi sor sen.
Abi hoş geldin.
Kız niye sormadın?
Ula Ayfer gözün kör. Adam kızmış, köpürmüş, kudurmuş da. Ben bir bakayım ona. Sen bunlara başla. Allah Allah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.